Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bir önceki videomda nasıl yağmur yağıyordu. Şimdi de güllük güneşlik oldu. Soğuk ama. Gerçekten Mart soğuğu gibi. Ben öyle hissediyorum en azından. Ya bende bir sorun var. Soğuk. Soğuk değil mi Elif? Soğuk ya. Efe de bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor bilmiyorum. O herhalde ağırlıklarla uğraşıyor. Ben de iyi değilim. Ee, kemiklerim ağrıyor, başım ağrıyor. Bütün gün yattım. O yüzden size güzel bir içerik hazırlayamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani böyle, gerçi e, bahçe videoları seven arkadaşlarım yağmur yağdığı için bahçeye de gidemezdim. Öyle yani. Bir, bir haftadır kemiklerim ağrıyor. Kemiklerim ağrıdığı için de bir şeyler yapamıyorum. O yüzden de böyle güzel e, bağ bahçe içerikleri biraz zor oluyor. Şuna bakın. Nasıl konmuş gülün üstüne. Arıcık. Bayağı yağdı ama güzel yağdı. Her şeye ilaç oldu inşallah. Tavukçuk da kalmış burada gene. Bu nereden giriyor giriyor, çıkarken de çıkamıyor. Bakın uğraşıyor çıkmak için. Kamera bozulmuş. Bir yerden giriyor ama çıkamıyor. Nereden çıkıyor? Ay pardon, nereden giriyor bilmiyorum. Hmm. Yakında dut yeriz. Bayağı bir kızarmaya başlamış. Gel bakalım. Gel sana kapıyı açayım, gel. Gel. Hadi. O da biliyor açacağımı bak. Öğrendi çünkü her gün aynı mevzuyu yaşıyoruz. <laughs> Koş. <laughs> Nereden giriyorsa giriyor. Bir daha da çıkamıyor. Her gün aynı şeyi yapıyoruz ya, alıştı iyice. Koşa koşa gidiyor bir de. Oo. Yağmurdan nasıl gül aşağıya sarkmış. İçi doldu ya şey. Suyla. Ay nasıl güzel ötüyor kuşlar. Şöyle bir de uzaktan bahçeme bakacağım. Bahçeye girilmez çamur da. Şöyle uzaktan bir bakayım tarlaya. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizin oralarda soğudu mu? Yağmur yağdı mı? Bizim buralar Böyle. Nereden kesiyorsun Efe o kağıdı, şeyi, poşeti? Oo, onlar hep lazım ama. Annem onlar pestil yaptığımız şey. Bir tane kullan. Sürekli aynı şeyi kullan. He, he, tamam anladım. <clears throat> Sen de bulmuşsun iyi kağıdı, kesip durmuşsun. Hadi annem yemek yiyeceğiz. Biberlerim de bayağı uzadı arkadaşlar. Bakın. Çok da verimli bir biber yok açıkçası. Çünkü Zarife sürekli e, gitti geldi bir şey bir tutam bir tutam yedi. Onun yediği yerler belli zaten, boş. Yani neyse, buradan on kök çıksa bana yine yeter. O da ayakta bekliyor. Zarife. Neyi bekliyorsun kızım? He? Yemini yedin mi sen? Bir bakayım bakayım yemini yedin mi? Soğuk diye camını da kapattım. Her yeri kapattım. Altına da şöyle saman serdim. Üstünde yatıyor. Şöyle bir bakayım, karanlıktan göremiyorum kız. Yedin mi? Aferin kızıma. Yemiş. Ona bir de su vereyim ben arkadaşlar. Efe, Zarife'ye su verir misin? Evet. Efe verir. Şeyini bitirsin. İşini. Şurada da Zarife'nin yemi hazır. Ama geç vereceğiz çünkü <clears throat> sürekli bir şeyler verdiğim için tok. Onu verirsem yemez. Bunlar da güzel olmuş Efe. Güzel çıkmış yani şöyle şuraları, değil mi?
Ben yaptım çünkü.
<laughs> Oo. E, kişi kendi yaptığı işi beğenmezse olmazmış, değil mi? Önce kendinin beğenmesi lazımmış. Ben hiç anlamam Efe bu harç işlerinden. Ama güzel yani. O biraz kuru değil mi? Biraz daha su katman gerekmez mi? Bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin. Onu da mı öyle yapmıştın? Ay bu şeyin üstüne de yağmur vurmuş bak bugün. Bu şey burada çürüyecek. Çok dayamışsın, o kenara atmış. Biraz oturağı öteye ittir de.
Şu olmaz.
Güzel oldu ama. Bu kaçıncı? Üçüncü mü?
Bilmiyorum ki.
Şöyle bahçeye de şöyle bir bakalım arkadaşlar. E kızım. Zarife. He. Konuşuyor. Mo mo. Üzüm bile çardaktan düşmüş bugün bakın. İnanın o kadar çok böyle yağdı. Rüzgarlı bir şekildeydi. <clears throat> Vallahi mısırlar var ya, süper oldu. Yavaş yavaş her şey düzeliyor. Oluyor. Yeter ki sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık yoksa hiçbir şey yok. Bu bir gerçek yani. Gerçekten. Bugün mesela sağlığım yerinde olsaydı Kemiklerim ağrımasaydı, başım ağrımasaydı şu lahananın içini temizleyecektim. Yanında biliyorsunuz ıspanak yaptım da olmadı. Orayı çapalayıp biraz lahana oraya fideleyecektim. Yani burada eski şey var. Soğan yeri, hani soğan yediğimiz yer var ya. İşte soğanın olduğu yer. Orayı çapalayacaktım. Yani mor marulları oraya fideleyeceğim çünkü pırasanın içinde olmaz. Mor marullar bir haftaya kalmaz. Fideleme haline gelir. Dedim yerini hazırlayayım. Yani planların oluyor ama işte vücudun sağlam olmayınca planlar da alt üst oluyor. Bir kemik ağrısı beni mahvediyor. Öyle işte. Ay ne kadar güzel gökyüzü. Böyle güzel kaliteli bir telefonum olsaydı da size bu güzellikleri çok güzel bir şekilde yansıtabilseydim. Telefonumun öyle çekim gücü pek güzel sayılmaz. Ay Efe, karşıdaki dağlar çok güzel. Ya yağmurdan sonra çok güzel oluyor bu karşıdaki dağlar ama benim telefonum tam almıyor. İnanın oradaki evler tek tek görünüyor şu anda çıplak gözle bakınca. Ee, oradaki ağaçlar bile görünüyor yani. Ama telefonda görünmüyor maalesef. Böyle işte bizim buralar. Her yağmurdan sonra biraz daha güzelleşiyor mahsullerimiz. Dedim fazla gitmeyeyim çamur diye ama şuralara gidebilirim. Otomatik kapımızı açalım. Beni görünce açılıyor bu kapı. Gerçekten. Ay ben yarın kesinlikle baldıran pişirmem lazım Allah izin verirse. Çünkü baldıranlarımız e, tohumlanmaya başlamış. Yani çiçek açmaya başlamış. Tüh tüh tüh. Ha bugün yaparım, ha yarın yaparım. Siz ne ara böyle tohuma geçtiniz? Ay yazık. Burayı tekrar çapalayacağım. Şuraya acur dikeceğim. Şuraya acur yapacağım. Ee, buraya böyle dallarla acur istiyorum. Ondan sonra şuraları çapalayayım tekrar. Orada kabak olacak ya, ot içinde kalmasın. Yani kabaklarını şeyini alacağım yani otlarını. Öyle çok aman aman da bir çapa yapmayacağım. Dutlarımıza bakın maşallah arkadaşlar. Bu sene dutumuz çok. Ben kırmızı duttan daha çok seviyorum beyaz dutu. Çünkü beyaz dut kırmızı duta göre daha sulu oluyor. Ve daha lezzetli geliyor bana. Ay nasıl dalı düşmüş bakın bugünkü rüzgarda. Üzeri de dut dolu. Ah ah ah. Doğanın karşısında hiçbir şey yapamazsın. Ay arkadaşlar bugün sobayı yaktım, sormayın, size onu da anlatayım. Ay burada da bıçak var bakın.
Bu traktör lastiğine girer vallahi. Eyvah eyvah. Eyvah. Şuraya koyayım da. Traktörler sürmeye geliyor ya. Traktörlerin lastiğine batı verir vallahi, yazık. <clears throat> Sobayı yaktım arkadaşlar akşamüstü. Gün içinde zaten battaniyenin altından... Aa, bu tabure niye böyle olmuş? Battaniyenin altından çıkmadım. Gün içinde gerçekten iyi değildim. Normalde pek e, biliyorsunuz yattıkça daha kötü olurum diye kalkan biriyim ben. Demek ki kalkamayınca kalkamıyormuş insan. Kalkamadım. Derken sobayı dedim yakayım. Elif geldi, civcivler üşüdü. Civcivlerin ne kadar içinde ışık yansa da yetmiyor. Böyle bu havada yetmedi. Üşüdüler, anladım. Dedim ki sobayı yakayım. Sobanın boruları da bir dolmuş ki sormayın gitsin. Bacadan çıkacak duman borulardan eve geldi. Elif'le ikimiz her yeri açtık. Sobanın içindeki iyice alev alana kadar duman çıktı hep. Ay mahvoldum. O kadar üzüldüm ki zaten başım ağrıyor. Bir de o kadar dumanın içinde, bir de ev koktu. Hepten üzüldüm. Neyse soba tam tutuşunca duman kesildi. Yakmayalım bari artık. Bilseydim klimayı açardım. Ne bileyim ben. Dedim sobanın üstünde hem çorba yaparım. Ondan sonra biz çorba çorbasız yapamayız arkadaşlar. Bizim e, sulu yemeğimiz olacak akşam yemeklerinde. Biz öyle alışmışız sulu yemeğe. Yani mesela kuru fasulye diyelim, e, pilav ya da ne bileyim ben çorba. Yani bir, bir şeyler olmalı. Nohut, pilav, çorba. Çorba, çorba yani. İlla bizde çorba olacak. Mercimek, yayla. Ondan sonra şehriye. Hazır çorba yemeyiz asla. Yani nereden baksanız bir üç senedir ya da dört senedir biz hazır çorba almıyoruz. Ee, tarhana çorbası yapıyorum mis gibi. Şuradaki e, marula gözüm çok fena takıldı. Ama işte güya çamura girmeyecektim. Duramadım bakın. O marulu görünce sofrada çıtır çıtır yemek için şunu alacağım. Hazır buraya gelmişim. Şunun üstündeki yağmur damlaları ne kadar güzel duruyor. Bu havalar ısındı mı kartlayacak. Alayım da yiyeyim bari. Oh çatır çatır vallahi. Çatır çatır maşallah maşallah. Bu sene marula doyduk. Gerçekten marula doyduk bu sene arkadaşlar. Böyle buralarda da maydanozlarım var.
Pırasalarım güneş vurunca çok güzel görünüyor. Acaba kameraya yansır mı? Size de göstersem. Şöyle. Ay nasıl güzel yağmış. Şöyle arkadaşlar bakın. Pırasalarım görünüyor mu? Belli oluyor mu kamerada? Oluyorsa yorumlarda yazın. Nasıl güzel çıkmış mı? Ay nasıl güzel çıkmış vallahi. Ama mor marullara hala şaşkınım. Her tarafta çıktı. Sadece burası kaldı. Niye öyle oldu anlamadım. Lahanalarım öyle orada üst üste kaldı. Onları fidelemem lazım. Öyle yani. Bakacağız. Bakacağız artık. Bakın yeniden yapraklarım çıkmış. Bu sefer saracağım. Sarıp yiyeceğiz. İlkini şişelere koydum. Nereden baksanız inanın oradan buradan şöyle toplasam bir tencerelik şey var. Yaprak var. Bakın. Rüzgar aşağıya devirmiş. Şöyle eşime söyleyeyim de yukarıya atsın bunu müsait olduğu bir zaman. O da bu ara müsait değil. Sanayiye gidiyor. Sanayide ustasıyla tamir yapıyor. Dediğim gibi düğüne gideceğiz uzun yola. Arabayı bir baktıracak. Öyle yani arkadaşlar. Gidelim eve. Efe işin bitti mi? Annem hadi. Baban aç. Zarife'yi de sularız. Gideriz. Evet diyor Zarife de bakın. Ondan sonra yemeğimizi yeriz. Eşim böyle saat dokuz buçuk on gibi yine geliyor Zarife'nin yanına. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Hayvan bu, belli olmaz. Yemliğin içine düşer. Zincirini kırar, yemlere saldırır. Kötü olur yani. Bakın gübremiz birikiyor. Vallahi hayvanları sattıktan sonra şu gübreye bile hasret kaldık. Bağ bahçen varsa bu gübreye muhtaçsın. Kimden isteyeceksin? Herkesin bağısı bahçesi var. Kendine anca yetiyor. Bakayım şurada benim bir kabağım vardı. Bu kabağı ben Nezoş'a götüreceğim. İlayda'nın düğününe kadar büyüdü büyüdü. Büyürse bu Tekirdağ yolcusu arkadaşlar. Büyürse. Bakın. Şöyle şu yaprağını alayım da daha rahat görürsünüz. Heh. Bu Tekirdağ yolcusu. Eğer büyürse. yirmi altısında gideceğiz. Allah izin verirse. O zamana kadar büyürse giderken götüreceğiz. Evet. Büyür herhalde o zamana kadar. Pek de öyle şey değil, iştahlı durmuyor. Bayağıdır öyle duruyor. Biberlerimiz de böyle arkadaşlar. İnşallah kurtlar ölmüştür de biberlerimizi kesmez. Şeyler, e, patlıcanlar da fena değil.
İyi iyi. Yani bunlar güneş gördükçe yağmur güneş yağmur güneş dallanıp budaklanacak inşallah. Elimizde leğenlerle kovalarla biber de toplayacağız arkadaşlar. Hepimizin bahçesi bu. Hep beraber. Sizler de benimle beraber hep e, gördünüz ne yaptım ne ettim. Toplarken de hep beraber toplayacağız inşallah. Yarın bir baldıran yemeği yapalım. Acaba kavurmasını mı yapsam, yemeğini mi yapsam? Henüz karar vermedim. Ama yemeği bence daha güzel olur, bilmiyorum. Oradan bana bayağı bir baldıran çıkar. Senede bir kere yapıyorum arkadaşlar. Öyle de çok şey yapmıyorum. Hani geçen sene benim turuncu çiçeklerim vardı ya kapıda. Bilen arkadaşlarım bilir. Köklerini çıkarıp buraya atmıştım ben. Bakın. Burada çıkmış. Buradan onu alıp başka bir yere fidelerim. Biraz daha büyüsün. İlaç, e, tarlaya ilaç atılmadan onu ben oradan alırım inşallah. Şuralarda da var. Çünkü ekmedim tohumunu. Dedim buraları attım. Buralarda dedim çıkar. Aksine bütün yığıntıyı da şuraya atmıştım. Kalan bütün tohumları. Burada bir dünya çıktı. Diğer otlar daha hızlı çıktığı için onlar kayboldu. O yüzden e, şurada da var bakın. Bunları buradan biraz daha büyüsün. Tarlaya ilaç makinesi girmeden alıp bir kenara dikeceğim. Bahçeye dikmeyeceğim arkadaşlar. Bahçede Zarife yiyecek, ben üzüleceğim. O yüzden e, tarlamın bir kenarına bir yere dikerim. Sırf şey için, görmek için. Mesela şu şuraya bile olabilir yani bakın. Şöyle şuraya. Tarlaya geldiğimde görmek için. Bir acur aldım. Acuru da dikemedim. Üzüm çıkıyor artık şeye. Ağaca. Ben de çardak yapmak istiyorum. Bir kısmı ağaca çıksın da bir kısmı da diyorum çardağa çıksın. Çünkü arkadaşlar e, yaprak da toplamak gerekiyor. Ağaca çıkan bol güzel üzümlü üzümleri olur. Çardaktakiler pek güzel olmuyor üzümü. Ee, şeyin ağaca çıkanın üzümü daha güzel oluyor. O yüzden diyorum ki ağaca çıkan üzüm için çıksın. Bir kısmı da çardak yapalım. Efe'ye yaptıracağım. Allah izin verirse. Şu otlu yere. Küçük bir alçak bir çardak yapsın. Yüksek yapmasın. Öyle yani. Uf. Dediğim gibi rahatsızlığımdan dolayı öyle. Bir de yağmurda pek içerik şey yapamadım. Şöyle marullarım. Eşim görse arabanın üstüne koyduğuma kızar. Erkekler için biliyorsunuz arabası çok önemli. Şöyle kenarları güzel. Su mu veriyorsun Efe? İçiyor mu? Bir kova içti mi? İyi bari. Tamam annem, hadi eve gidelim. Yemeğimizi yiyelim. Şu şey olanları da Zarife'ye vereyim. İyi olmayanları Zarife yesin.
Şu kırıkları da alayım. Bir eşimle ben çok yiyoruz. Çocuklar az yiyor. Marulu biz eşimle sofrada çok yiyoruz. Tamamdır. Şu zar, e, bizim. Bu da Zarife'nin. Şu otomatik kapımı da kapatayım. Ben benim için açılıyor da sonra kapanmıyor. Benim kapanmam, kapatmam gerekiyor. Var ya, hep vaktimi diyorum burada geçirsem, böyle dolaşsam hep. Havalar bir aydın şey olsa, aydınlansa diyecektim. <laughs> Havalar bir açsa, şöyle bir ısınsa her şey daha bir hızlı büyüyecek arkadaşlar. İzlerken siz bile inanamayacaksınız. Öyle oluyor gerçekten. Böyle yağmur, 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 arkadan güneş vurdu mu her şey alıyor başını gidiyor. Şu acurlarımı da bir dikseydim, merak ediyorum. Arkadaşım önerdi. Gerçekten isim aklımda tutamıyorum. Yorumlarda görüyorum isminizi. Ama böyle yorumlar da aklımda enteresan bir biçimde. Yorumlar aklımda. Kimin ne yazdığı, e, hepsini tutamıyorum uzun olanları da. Mesela acur önerdi, gittim aldım. İyi oluyor dedi. Allah Allah. Ama kim önerdi, kim şey yaptı? Şimdi yorumu açar bakarım ama ay öyleyim ya. Kusura bakmayın gerçekten. Çok kusura bakmayın yani. İlaçlar zaten, ilaçların yan etkilerinde var. Zihin bunal bulanıklığı. Ay yer ve yer şeyi bilmem ne bilmem ne bir sürü ya, bulunduğunuz yeri bile bazen unutabiliyormuşsunuz. Allah'tan bende daha öyle bir belirti yok. <laughs> Nerede olduğumu bilmemek. <laughs> Düşünsenize. Eşime diyormuşum ben neredeyim, biz neredeyiz? Allah korusun, gülüyorum bir de, Rabbim kimseye yaşatmasın ya. Öyle işte arkadaşlar, biz yemeğimizi yiyelim. Efe suyunu verdi Zarife'nin. Ben de o marulları atayım önüne. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim. Çayımızı içelim. Akşam. Öyle yani, akşam olur yatarız uzanırız derken bir hayat bir gün daha biter hayatımızdan. Her gün bir gün daha eksiliyoruz. Rabbim elden ayaktan düşürmeden güzel bir hayat sürmeyi nasip etsin. Hepimize, cümlemize. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, inşallah havalar ısınınca güzel güzel bir şeyler yapacağız. Bu içerikler biraz e, hani bilmiyorum, pek şey gelmiyor bana. Benim bile içime sinmiyor artık, siz düşünün yani. Havalar ısındı mı artık bir şeyler ekeriz, bir şeyler dikeriz, bir şeyler koparırız hep beraber. Baklalarım toplanacak, haşlanıp dondurucuya atılacak. Bunları hep sizinle yapacağım. Daha çok işimiz var Allah ömür verirse. Hoşça kalın.